Ailem beni korkak bir firari ilan etti. Ta ki generalim herkesin önünde Albay Michal diye haykırana dek. Erkek kardeşimin özel kuvvetler komandosu olarak onurlandırıldığı törende tüm gözlerin önünde hayatımın en utanç verici anlarını yutkunarak izledim. Babam Edward en ön sırada gururla oturuyordu. Yıllardır süren yalanın mimarı kendi elleriyle ördüğü bu ağı keyifle seyrediyordu. Sonra General Martinez podyuma çıktı, yüzündeki o sert ifadeyle salonu süzdü ve bakışları aniden beni buldu. İşte o an kalbim göğüs kafesimi yırtacak gibi çarptı. Generalin dudaklarından dökülen kelimeler bir şimşek gibi çaktı. Albay Connell, siz burada mısınız? Zaman durdu. Salon nefesini tuttu. Herkesin bakışları bir bıçak gibi beni delip geçiyordu. Babamın çenesi yere düştü, gözleri yuvalarından fırlayacak gibiydi. Annem, Carol, elini ağzına götürmüş, boğulmuş bir çığlığı tutmaya çalışıyordu. Yüzleri bembeyazdı, sanki kendi yarattıkları bir ihanetin hayaletini görmüşlerdi. Benim adım Michael, otuz dört yaşındayım ve tam sekiz yıldır ailem beni donanmadan korkakça firar eden bir hain olarak tanıttı. Babam Edward, hiçbir zaman ulaşamadığı askeri şöhretin hayaletiyle yaşayan eski bir teğmendi. Benim sözde firarımı her aile toplantısının en gözde konusu yapmıştı. Michael üç ay bile temel eğitime dayanamadı diye tekrarlardı, viskisini arkadaşlarına ikram ederken. Tanrı'ya şükür Alexander var, onda cevher var. Annem Carol ise utanç ve hayal kırıklığı karışımı bir ifadeyle başını sallardı. Sanki aile adını sonsuza dek lekelemişim gibi. Gerçek ise bambaşkaydı. Ben varlığı kendi aileme bile açıklayamayacağım kadar gizli bir özel harekat birimine alınmıştım. Rütbemden, görevlerimden veya bulunduğum yerden bahsetmemi yasaklayan gizlilik protokolleri imzalamıştım. Ailem başkentte küçük bir güvenlik şirketinde çalıştığıma inanırken ben on beşten fazla ülkede operasyonlar yönetmiş, rekor sürede albay rütbesine yükselmiştim. Her Noel, her doğum günü, her aile toplantısı benim için bir öz kontrol sınavıydı. Neyse ki başa çıkabileceğin bir iş buldun, derdi babam, Alexander'ın eğitimindeki en basit başarılarını överken omzumu küçümseyerek okşardı. Kardeşin yakında özel kuvvetler deniz piyadesi olacak. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Elbette biliyordum. Onlardan birkaçını ben eğitmiştim. Adalet, ben suskunluk yeminimi sürdürdükçe ulaşılamaz görünüyordu. Ama kaderin kendini göstermek için beklenmedik yolları vardı. Alexander beni mezuniyet törenine davet ettiğinde ne kadar rahatsız edici olacağını bilsem de katılmayı kabul ettim. Küçük kardeşimin, ebeveynlerimizin yalanlarında bir suçu yoktu. on altı yaşından beri ona benim firar ettiğim söylenmişti ve o da buna gerçekten inanıyordu. Biliyorum bu senin için zor olabilir diye yazmıştı bana. Ama orada olmam benim için çok şey ifade ederdi. Ailenin uzağında, arka sırada bir yer seçtim. Üzerime düşen üniforma yerine sivil kıyafetler giymiştim. Aileden kimsenin bilmediği şey ise törene başkanlık edecek olan General Martinez'in Gizli kalan operasyonlarda üç yıl boyunca benim doğrudan amirim olduğuydu. Podyuma karakteristik sert duruşuyla çıktığını, mikrofonu ayarladığını ve onur, sadakat ve fedakarlık hakkında konuşmaya başladığını izledim. Yıllarca ailemin aşağılamasına sessizce katlanmamı sağlayan değerlerdi bunlar. Alexander'ın gururla nişanını aldığını, anne ve babamın ön sıradan gözleri yaşlı bir şekilde alkışladığını gördüm. Ben de gizlice alkışladım. Kardeşimin başarısı beni gerçekten mutlu etmişti. İşte tam o anda oldu. General Martinez duraksadı, bakışlarıyla salonu taradı ve gözleri benim üzerimde sabitlendi. Yüzünde anında bir tanıma, ardından da sanki bir öfke ifadesi belirdi. Kapanıştan önce, dedi mikrofona, sesi otoriteyle yankılanıyordu. Bugün buradaki varlığı beklenmedik olduğu kadar onurlu olan birini tanımalıyım. Salon boyunca bir fısıltı yayıldı. Albay Michal, lütfen ayağa kalkar mısınız? Bir saniye kimse kımıldamadı. Sadece havalandırma sisteminin uğultusu ve sandalyelerin ürkek gıcırtıları duyuluyordu. Dünya su altındaymış gibi yavaşladığını hissettim. Gözlerim yavaşça General Martinez'in gözleriyle buluştu. O gözünü bile kırpmadı. Çöllerde, gecekondu mahallelerinde ve ormanlarda bana imkansız görevler veren aynı adam şimdi yüzlerce sivil ve rütbeli subayın önünde varlığımı talep ediyordu. Zorlukla yutkundum. Ayağa kalktım. Oturdum, sıranın zemini sürtme sesi bir an için salondaki en yüksek gürültü oldu. Tüm yüzler bana döndü. Alexander'ın şaşkınlıkla açılmış ağzını ve gözlerini gördüm. Sanki görünmez bir yumruk yemişti. Anne ve babam, tanrım. Edward donmuş kalmıştı. Gözleri cam gibiydi. Yüzü utançtan mı, öfkeden mi kızarmıştı? Anlamak zordu. Carol eliyle ağzını kapatmış, bir çığlığı bastırmaya çalışıyordu. Ortadaki koridordan mahkemeye giden bir sanık gibi yürüdüm. Her adımım son sekiz yıldır hakkımda söyledikleri her şeyin bir hatırlatıcısı gibi yankılanıyordu. Başarısız, korkak, ailenin utancı. Ama o anda ben bunların hiçbiri değildim. Ben kısa bir süre öncesine kadar kamu kayıtlarında bile görünmeyen gelişmiş istihbarat özel harekat kuvvetlerinin subayı Albay Michael'dım. Martinez sahnede beni bekliyordu. Yaklaştığımda elini sıkıca uzattı ve bana saygıyla pişmanlık arasında bir ifadeyle baktı. Bu adam en az on beş ülkede hayat kurtardı. Çatışmaların seyrini değiştiren operasyonlara liderlik etti ve yine de bir yalanın dayattığı utancı sessizce sineye çekti, dedi sesindeki duyguyu gizlemeden. Bugün bir general ve bir adam olarak adalet görevinden ötürü protokolü çiğniyorum. İnsanlar fısıldaştı. Michael ismi oradaki subaylar arasında bir yangın gibi yayıldı. Birçoğu en azından askeri çevrelerde benim kim olduğumu biliyordu. Ama ailem için, en çok sevdiğim insanlar için ben sadece vazgeçmiş oldum. Martinez bana döndü ve sarıldı. Sembolik bir jest olarak değil, bir savaş kardeşinin düşmesine izin vermeyi reddeden biri gibi. Alkışlar gizlice başladı ve yavaş yavaş yükseldi. Anne ve babam dışında tüm salon ayağa kalkmıştı. O anda itiraf ediyorum, dönüp onlarla yüzleşmek istedim.
Dünyanın sonunda gerçeği öğrendiğini, reddedilen oğulun geri döndüğünü göstermek istedim. Ama direndim. Bu zafer benim değildi. Bu, tarih kitaplarına asla kaydedilmeyecek görevlerde yanı başımda şehit düşen adamlara aitti. Onlar için ayakta durdum. Alexander, ayağa kalkan ilk aile üyesiydi. Hızla bana koştu, yeni takılan nişanları hala üniformasındaydı ve bana sarıldı. Şaşkın, sıkı, acil bir sarılış. "Neden bize hiç söylemedin?" diye fısıldadı. "Çünkü yapamazdım" diye yanıtladım. Çocukken yaptığım gibi boynunun arkasını okşarken. Ve en önemlisi kimse bana inanmak istemediği için. Ayrıldığımda son bir kez anne ve babama baktım. Edward köşeye sıkışmış bir hayvan gibiydi. Aile toplantılarında her zaman yüksek sesle konuşan adam şimdi kendi bakışını bile sürdüremiyordu. Carol'ın gözlerinde hala yaşlar vardı ama bunlar sevinç gözyaşları değildi. Martinez daha sonra töreni sonlandırdı. "Donanma adına hizmet edenlere teşekkür ederim," dedi. "Ama bugün haksız yere unutulan, hizmet etmiş olanlardan da alenen özür dilerim." Sahneden sessizce indim. Orada başka söylenecek bir şey kalmamıştı. Zarar ve etkisi çoktan gerçekleşmişti. Auditoriumdan çıkarken cebimdeki telefon titredi. Isabella'ydı. Eşim törenin özel yayınından her şeyi izlemişti. Basit bir mesaj. Şimdi biliyorlar. Hazır olduğunda eve gel. Seni bekliyorum. Ama hemen eve gitmedim. Bir şey bana asıl yüzleşmenin henüz gelmediğini söylüyordu. Ve yıllar sonra ilk kez bununla yüzleşmeye hazırdım. Törenden sonra çok az kelime değiş tokuş edildi. Alexander bana hayranlık ve şaşkınlık karışımı bakıyordu. Carol yıkılmak üzere gibiydi. Ama göz teması kurmaktan kaçındı. Edward mı? O sadece ben sahneden inmeden salonu terk etti. Koltukları iterek yol açarken duyulmaz bir şeyler mırıldanıyordu. Saatler sonra hala sivil üniformamla ve takdir madalyam ceketimin iç cebinde gizlice dururken Alexander'ın aile yemeği davetini kabul ettim. "Konuşmak istiyorlar," dedi. Kalbimi kıran bir umut vardı gözlerinde. Restoran şıktı, gizliydi. Diğer müşterilerden uzakta ayrılmış bir masaydı. Her zamanki gibi en son ben geldim. Masa sessizdi. Edward kolları bağlı. Carol hiçbir şey görmeden menüye bakıyordu. Yanımdaki Alexander bu rahatsız edici sessizliği bozmak için telefonuna bakıyordu. Ve Rose, en büyük teyzemiz, o da oradaydı. Muhtemelen Alexander'ın masadaki duyguları dengeleme girişimiydi. Oturdum. Garson siparişleri almak için geldi ama kimse yemek yemek istemiyor gibiydi. Garson uzaklaştığında soğuk savaş başladı. Sekiz yıl, Michael, Carol gergin bir sesle, gözleri su bardağına sabitlenmiş bir şekilde söze başladı. Bizi sekiz yıl boyunca tek kelime etmeden bıraktın, şimdi de bir generalin seni albay diye çağırdığı bir salonda ortaya çıkıyorsun. Derin bir nefes aldım. Ben sizi asla terk etmedim. Hep yakınınızdaydım. Ama görevim konuşmama izin vermiyordu. Yaptığım her şey bir seçimdi. Evet, ama aynı zamanda bir görevdi. Edward acı bir kahkaha attı. Görev mi? Şimdi kendi aileni terk etmek görev mi oldu? Hayır baba, diye karşılık verdim. Kontrolü kaybetmemeye çalışarak. Ama yeminlere sadık kalmak görevdir ve ben gizliliğe yemin ettim. Protokoller imzaladım. Benim ve yüzlerce askerin hayatı benim sessizliğime bağlıydı. Bir işaret verebilirdin. Bir açıklama yapabilirdin. Carol karşı çıktı. Bizi başarısız olduğuna inandırdın.
Ben sizi hiçbir şeye inandırmadım diye sözünü kestim, sesim daha sertti. Siz inanmayı seçtiniz. Hikayeyi siz yarattınız. Radardan kaybolduğumda, görev güvenliği nedeniyle yanıt vermeyi bıraktığımda cevap aramadınız. Bir hikaye uydurdunuz ve yaydınız. Edward yumruğunu masaya vurdu. Çatal bıçak takımları zangırdadı. Peki ne dememi istiyordun? Ha? Oğlum kayboldu ve kimse onun yaşayıp yaşamadığını bilmiyor mu? Ben eski bir teğmenim. Michael, bir itibarım var. Hayır diye karşı çıktım. Kanımın kaynadığını hissederek. Senin her zaman gururun vardı. Ama kendi oğlunu savunacak cesaretin asla olmadı. Benim kaçtığımı, zayıf olduğumu söylemek, hiçbir şey bilmediğini itiraf etmekten daha kolaydı. Bunun adını lekeleyeceğini mi düşündün? Cevap vermedi. Carol havayı yumuşatmaya çalıştı. Biz sadece anlamak istedik. İşte o sırada Isabella geldi. Kimse onu beklemiyordu. Her zamanki gibi kusursuzdu. Erişim kartı zarifçe yakasına iliştirilmişti ve duruşu zarafetle otoriteyi harmanlıyordu. Yanağımdan öptü ve yanıma oturdu. İyi akşamlar, dedi sakince. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bazı noktalar hakkında konuşma yetkisi aldım. Edward ona sanki bir davetsiz misafirmiş gibi baktı. Peki siz kimsiniz tam olarak? Isabella Michael diye yanıtladı, evlilik yüzüğünü göstererek. Stratejik İstihbarat Dairesi kıdemli analisti. Albay Michael'ın eşi ve daha da önemlisi son yıllarda yaşadığı her şeyin tanığı. Herkes sustu. Michael, ayrıntılarını asla bilemeyeceğiniz operasyonlarda görev yaptı diye devam etti. Ve dayandığı her şeyi ülke için, onur için, sizin için de dahil olmak üzere yaptı. O asla zayıf değildi. Kendi ailesi onu korkak diye nitelendirirken sessizce dayanacak kadar güçlüydü. Sessizlik şimdi mutlak hale gelmişti. Ve şimdi, diye mırıldandı Edward, sesi boğuktu. Bize inanmamızı mı bekliyorsunuz? Öylece, aniden, ben sizden inanmanızı istemiyorum diye karşılık verdim ona dönerek. Size gerçeğin bu olduğunu söylüyorum ve artık bunu saklamama gerek yok. Siz bununla nasıl başa çıkmak isterseniz öyle yapın. Ama benden beklediğiniz evlat olmadığım için özür dilememi bekliyorsanız sizi tekrar hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm. Rose nihayet konuştu. Bu hikayede baştan beri bir yanlışlık olduğunu biliyordum. Senin asla korkak olmadığını hep biliyordum, Michael. Ama kimse dinlemedi. Kimse dinlemek istemedi. Senden hiç var olmamışsın gibi sadece Alexander'dan bahsettiler. Ve onun da bir suçu yoktu diye tamamladım kardeşime bakarak. O da aynı yalanın kurbanıydı. Alexander başını salladı. Gözle görülür şekilde duygulanmıştı. İnandım Michael. Çünkü babam her zaman o kadar kesin konuşurdu ki kendimi aptal gibi hissediyorum. Sen bir çocuktun. Ailede bir kahraman istedin ve onlar sana en uygun hikayeyi verdiler. Garson tabaklarla göründü ama kimse hiçbir şeye dokunmadı. Edward kendi utancına karşı savaşıyormuş gibi ağır ağır nefes alıyordu. Carol sessizce ağlıyordu. Peçeteyi iki eliyle tutmuştu. Isabella bana şefkatle baktı ve elini gizlice elimin üzerine kaydırdı. Hala zaman var, dedi Rose, Edward'a dönerek. Onarmak için, gururundan dolayı incittiğin oğlunu tanımak için. Ama Michael bunu senin için yapamaz. Bu sana kalmış. Ayağa kalktım. Ben rolümü yerine getirdim anne. Baba, kimse görmediğinde ben oradaydım.
Ve bugün ilk kez kim olduğumu saklamama gerek yok. Gerçek Michael'ı tanımak isterseniz artık bu size kalmış. Kimse bir şey demeden hesabı ödedim ve ayrıldım. Çünkü söylenmesi gerekenler söylenmişti. Yıllar sonra ilk kez açıklama borçlusu olan ben değildim. Derler ki fiziksel acı geçicidir ama sessizce gün be gün sana eşlik eden aşağılanma. Bunu herkesten iyi biliyordum. Açık bir işkence değildi. Çığlıklar ya da saldırganlık yoktu. Daha ince, daha zalim bir şeydi. Seni koruması gerekenler tarafından damla damla küçültülmek. Özel birime alındıktan sonra her şey değişti. O aramayı aldığım günü tam olarak hatırlıyorum. Henüz yirmi altı yaşındaydım. Elektronik mühendisliğinden yeni mezun olmuş, basit planlarım vardı. Donanmada kalmak, liyakatle yükselmek. Hayatımı temiz ve sicilimi daha da temiz tutmak. Ama sonra komutan Williams ortaya çıktı. Ultra gizli bir görev gücünden ülkeye çok az kişinin ulaşabileceği bir seviyede hizmet etme fırsatından bahsetti. Ama resmi olarak ortadan kaybolmanız gerekecek. Donanmadan ayrılacaksınız. Kesinlikle yetkilendirilmiş olanlar dışında aileyle temas yok. Üzerinde düşündüm ve kabul ettim. Vatanseverlikten mi, görev bilincinden mi? Yoksa o noktada o evde varlığımın hiçbir zaman gerçekten değerli olmadığını zaten bildiğimden mi? Yokluğumun ilk aylarında teması sürdürmeye çalıştım. Nötr kartpostallar, genel bilgiler içeren e-postalar gönderdim. Ama yanıt yoktu. Bunun yerine geri aramalar soğuklaştı. Edward cevap vermezdi. Carol sanki bir yabancıyla telefonda konuşuyormuş gibi konuşurdu ve yavaş yavaş bu bile kesildi. Hakkımda ne söylediklerini ancak üç yıl sonra iki görev arasında Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüğümde öğrendim. kırk sekiz saatlik bir izin almıştım. Sivil kıyafetler giyerek teyzem Rose'un doğum günü partisine gittim. Sadece Alexander'ı görmek istiyordum. Annemin tanıdık seslerini duymak. Ama duyduklarım anonim kalmayı dilememe neden oldu. Michael mı? Ah, o ortadan kayboldu, dedi Edward, elinde bir kadeh viskiyle gülerek. Dayanamadı. Üç ay üniforma giydi ve ayrılmak istedi. Ayıp, yazık, diye yanıtladı bir arkadaşı. Ama olur böyle şeyler. Eğitim az kişiye göre. Bu yüzden diyorum ki bu buradaki ve henüz on yedi yaşındaki Alexander'ı işaret etti. Uzağa gider. Cevher var onda. Michael her zaman zayıftı. Boğazım düğümlendi. Onlardan sadece birkaç metre ötede bir duvarın arkasında her şeyi duyuyordum. O gece kiralık arabada uyudum. Kapıyı çalmaya cesaretim yoktu. Annemin sessizce onayladığını duyduktan sonra asla. Beni savunmadı. Bir kez bile. Yavaş yavaş başka hikayeler de öğrendim. Carol'ın komşulara büyük oğlunun kaybolduğunu nasıl anlattığını, Edward'ın partilerde en azından değerli bir oğlu olduğunu nasıl gururla söylediğini. Ve ben görevlere daha da derine daldım. Belki de savaş alanında evden asla gelmeyecek olan takdiri arıyordum. Vazgeçmeyi, bir mektup yazmayı, Tüm madalyalarımla tam üniforma içinde bir fotoğraf göndermeyi, yaptığım şeyi, kim olduğumu dünyaya haykırmayı düşündüğüm anlar oldu. Ama bunların hepsi yeminimi ihlal ederdi. Ve orduda öğrendiğim bir şey varsa o da sözün bir taahhüt olduğuydu. Afganistan, Kandahar'da bir görevi hatırlıyorum. Yaklaşık üç haftadır sızmıştık. Yere kazdığımız deliklerde uyuyor, kuru kumanyalar yiyor ve tespit edilmemek için dua ediyorduk. En genç acemilerden biri olan Silva, aileden bu kadar uzun süre uzak kalmaya nasıl dayandığımı sordu. Çaresizliğin izin verdiği dürüstlükle yanıtladım. Sanırım bir ailem yok. Bana şaşkınlıkla baktı ve ben de ağlamamak için gülümsedim. Alexander, başarısızlığın yerine geçen kişi olduğunu duyarak büyüdü. Bu rolü zevkle üstlendi, sessizce hayran olduğu kardeşinin, partilerde herkesin alay ettiği aynı kişi olduğunu bilmeden. Ve yine de asla yanıt vermedim, asla tepki göstermedim. Ama içimde her kelime kurşun bir yelek gibi ağırdı. Nadiren karşılaştığımızda Carol bana bir tanıdık gibi davranırdı. Edward ise bir yanlış hesaplama gibi. Ve ben incinmediğimi taklit ettim. Düğünümde bile sadece Rose teyze vardı. Isabella ve ben her şeyi İspanya'daki bir askeri üste gizlice yaptık. Ailem davetli değildi. Öfkeden değil, mantıktan. Orada ne yapacaklardı? Başarısız bir adamla tüm gerçeği bilmediğinden emin oldukları bir kadının birleşmesine şahit olduklarını düşünürken sahte gülücükler mi takınacaklardı? Isabella her şeyi biliyordu. Her yarayı, her sessizliği ve yine de kaldı. Her görevden kırık dökük dönen parçalarımı bir araya getiren oydu ve tüm dünya madalyalarımı, özgeçmişimi, nişanlarımı tanısa bile Edward'dan gelen "seninle gurur duyuyorum" sözünün yokluğunu hiçbir şey telafi edemezdi. Carol'ın sürekli hayal kırıklığı bakışını hiçbir şey silemezdi. General Martinez'in bana albay diye seslendiğini duyduğumda yıllarca içimde tuttuğum bir çığlık nihayet dışarı çıkmış gibiydi. İçimdeki uyuyan bir parça uyandı. Artık saklanırken kendi babasının o bir utanç kaynağı dediğini duyan aynı adam değildim. Fark şuydu ki şimdi onlar biliyordu ve onların beklediğinden daha büyük biri olduğum için özür dilemeyecektim. Bana terk eden oğul olarak mı yoksa geri dönen adam olarak mı davranacaklardı? Ben de nasıl davranacağımı bilmiyordum. Hepimiz yavaş yavaş, tökezleyerek ama maskesiz bir şekilde yeniden öğreniyorduk. Ortama ilk hafif nefesi getiren Rose teyzeydi. Michael'ın okul duvarından atlarken yakalandığı zamanı hatırlıyor musunuz? Dedi öğle yemeğinde. Sadece topu almak için yemin etti ve iki sandviçle bir kolayla geri döndü. Alexander yüksek sesle güldü. Carol eliyle ağzını kapattı. Sahneyi hatırladığı için şaşkındı. Edward kısık bir kahkaha attı ve ben orada ilk kez kahkahalarla güldüm. Gerçekten güldüm. Bu ses bir şeyi kırdı. Sanki herkes sonunda gardını indirmek için izin almıştı. O öğleden sonra Carol beni bazı fotoğraf albümlerini görmeye çağırdı. Her sayfayı başka bir hayatı karıştırıyormuş gibi açtım. Çocukluk fotoğraflarım vardı. Okul üniforması içinde, yamuk dişli, havuzdan ıslak saçlı ve şaşırtıcı bir şekilde albüm iki bin on dörtte durmuyordu. Daha yeni fotoğraflarım da vardı. Isabella'nın gizlice gönderdiği görüntüler. Yurt dışında bir törende ben. Sembolik bir gaziler ödül töreninde ben. Ekibimle arkamda gülümserken ben. Nerede olduğunu bilmediğimi taklit ettim, dedi annem.
Ama derinlerde sanırım sadece seni kaybettiğimi kabul etmek istemedim. Bu fotoğrafları saklamak benim bir umudum olduğunu söyleme biçimimdi. Yıllar sonra ilk kez elini tuttum. O da karşılık verdi. Sanki bir jestle bir ömrü tutuyormuş gibi. Alexander ile ilişki farklı bir yöne evrildi. Saygıya ve aynı zamanda bir alışverişe dönüştü. Bir akşam sundurmada oturduk, sessizce bir bira içtik. Ta ki o, donanmaya senin yüzünden katıldım, babam yüzünden değil diyene kadar. Bu beni şaşırttı. Hep ona bir şeyler kanıtlamak istediğini sanmıştım. İlk başta evet. Ama sonra kaybolan büyük kardeşle ilgili hikayeleri, ailenin utancını duydum ve yine de daha fazlası olduğunu düşündüm. Sanki içimdeki bir parça o hikayenin doğru olmadığını biliyordu ve seni anlamak istiyordum. Uzun dakikalar sessiz kaldık. Şimdi öğrendiğine göre diye sordum. Şimdi senin yarın kadar bir adam olmak istiyorum ve oğlumun bir gün seni tanımasını istiyorum. İlk kez göğsümde acı olmadan gülümsedim. Beni reddeden o aile kendi parçalarıyla beni yeniden inşa ediyordu. Bir yıl geçti. Alexander'ın töreninden bir yıl, gerçeğin ortaya çıkışından bir yıl. O zamandan beri çok şey değişti. Bugün evdeyim. Gerçek bir evde. Kendi evimde. Isabella yanı başımda her zamankinden daha güçlü ve fiziksel eğitim, genç askerlere danışmanlık ve askeri okullarda ders vermeyi harmanlayan yeni bir rutin. Savaş alanına Buenos'tan beri dönmedim. Hala operasyonlar için çağrılıyorum ama şimdi stratejik danışman olarak görev yapıyorum. Kısmen seçimimle, kısmen zorunluluktan. Her şeyden sonra en zor savaşın çoktan kazanıldığını anladım. Kimliğimin savaşı. O sabah tören üniformamı tekrar giydim. Madalyalar hizalı, duruş dik. Bu Garcia operasyonu için resmi nişanımın günüydü. Ama benim için bu bir onurdan daha fazlasıydı. Bu artık kim olduğumu saklamama gerek olmadığının kanıtıydı. Isabella üniformanın son ayarlamalarında bana yardım etti. Işıldıyordu. Çok yakışıklısın albay, dedi kravatımı ayarlarken. Sadece bugün değil, her gün ama bugün tam da olman gereken yerdesin, görülüyor olmak. Auditorium doluydu. Yüksek rütbeli subaylar, askeri aileler, farklı ülkelerden donanma temsilcileri. Ama ön sıranın arkasında onlar oradaydı. Edward, eski günlerdeki gibi kusursuz bir üniformayla. Carol, tören başlamadan gözleri şimdiden nemliydi. Alexander, yeni kazandığı üniformasıyla ve Rose teyze, tören programıyla gizlice kendini serinletiyordu. General Martinez sahneye çıktı ve konuşmasına başladı. Onur, disiplin ve fedakarlıktan bahsetti ve sonra benden bahsetti. Albay Michal çok az kişinin cesaret edebildiği topraklarda cesaretle görev yaptı. Hayatlar kurtardı, adamlara liderlik etti ve tanınma istemeden karanlıkla yüzleşti. Bugün nihayet her zaman hak ettiği övgüyü ona sunuyoruz. Sahneye çağrıldım. Merdivenleri çıktığımda salonda bir alkış tufanı yankılandı. Isabella'nın duygulandığını gördüm. Alexander'ın sonunda çekincesiz gurur duyan bir kardeş gibi alkışladığını gördüm. Ve Carol'ın ağladığını gördüm. Utançtan değil, gururdan. Saf gururdan. Madalyayı alırken söz istedim. Bu takdir bireysel olsa da isimsiz görev yapan, savunmasız yargılanan, adını, zamanını ve bazen ruhunu bile her zaman onları görmeyen bir ülke için feda eden tüm erkek ve kadınları temsil ediyor.
Ama hepsinden öte kişisel bir şeyi temsil ediyor. Gerçek. Çünkü gerçek her zaman gün ışığına çıkmanın bir yolunu bulur. Bazen çok geç ama çıktığında iyileştirir. Alkışlar çoğaldı. Ama bende en çok kalan şey törenin sonunda Edward'ın sarılmasıydı. Güçlü, sözsüz ama asla söylenmeyen her şeyle dolu. İşte orada anladım. Bazı erkekler savaşları kazanır, bazıları sessizliği. Ve ben ikisini de kazanmıştım. Törenden sonraki resepsiyonu Isabella düzenlemişti. Basit, zarif bir kokteyl. Benim yolculuğumun bir parçası olmuş. Hatta bunu bilmeden bile olmuş insanlarla çevriliydi. Görev arkadaşları, emekli komutanlar, güvenilir dostlar. Ama asıl dikkatimi çeken evimin ilk kez bana acı vermeyen tanıdık seslerle dolu olduğunu görmekti. Alexander sundurmada Rose teyzeyle donanmadaki ilerleme planları hakkında konuşuyordu. Carol oturma odasındaki rafta gururla çerçevelenmiş bir fotoğrafımı gösteriyordu. Ve Edward, Edward ayrı duruyordu. Elinde bir kadeh şarapla sessizce her şeyi gözlemliyordu. Sanki doğru anı arıyormuş gibi. Ve o an geldi. Herkes yiyip içtikten, sohbet edip güldükten ve biraz dağıldıktan sonra yaklaştı. Ayağa kalktım. Yine bir kısıtlı yaklaşım, genel bir yorum bekliyordum ama hayır. "Seninle konuşabilir miyim oğlum?" diye sordu. Sesi ciddiydi ama farklıydı. Bir tereddüt vardı. Edward, asla tereddüt etmeyen adam, şimdi her kelimesini ölçüyordu sanki. Ofisime gittik, içeri girdi, etrafına bakındı ve derin bir nefes aldı. Bu konuşmayı yaklaşık yirmi kez yazmaya çalıştım ama kağıt üzerindeki hiçbir kelime adil gelmedi. Bu yüzden her zaman söylemem gerektiği gibi söyleyeceğim. Michael, seninle gurur duyuyorum. İfade edebileceğimden çok daha fazla. Kelimeler havada asılı kaldı. Tüm hayatımı senin bana benzemeni, aynı yoldan, aynı adımlarla gitmeni isteyerek geçirdim. Ama sen sadece kendi yolunu açmakla kalmadın, kendim için hayal ettiğim her şeyin ötesine geçtin. Gözlerimin yandığını hissettim ama ağlamadım. Sadece devam etmesine izin verdim. Güçlü olduğunu biliyordum ama gücü itaatle karıştırdım. Kimse bakmazken görevi seçtin. Aşağılanırken bile sustun. Kendi hayatın değersizleştirilirken bile hayatlar korudun ve yine de geri döndün. Zorunda olduğun için değil, kalbin benimkinden daha büyük olduğu için. Yaklaştı. Ellerini cebine koydu. Kendine has bir hareketiydi bu. Ama şimdi silahsızdı. Daha insancıldı. Senden bir anda beni affetmeni istemeyeceğim ama bilmeni istedim ki o affı yavaş yavaş hak etmek için her gün burada olacağım. Babama ilk kez bir adam, bir asker, bir oğul olarak sarıldım. Uzun bir sarılma, asla söylenmeyen ama şimdi nihayet hissedilen her şeyle yüklü. O gece ev boşaldığında ve ay dışarıda yükseldiğinde anladım ki uzlaşma dediğimiz şey bazen kahramanca bir jestle gelmez. Bazen bir fısıltıyla, bir bakışla, nihayet itiraf edilen bir gerçekle gelir. Ve o evde ilk kez tüm hayaletler huzur bulmuştu.
O geceden bu yana on iki ay geçti. Bugün yeni ofisimin penceresinden dışarı bakıyorum. Askeri olan değil, sivil olan. Ayrılıklar, travmalar ve sırlarla boğuşan gaziler ve askeri personel aileleri için bir destek merkezi açtım. Gerçeğin artık susturulmasına gerek kalmayan bir alan. Hizmet etmeyi bırakmadım. Sadece yolunu değiştirdim. Subaylardan her hafta arama alıyorum. Ordulara, askeri kolejlere, toplum merkezlerine ders vermem isteniyor ve hepsi aynı cümleyle başlıyor. Kendi ailesinin firar ettiğini sandığı albay sizsiniz, değil mi? Evet, benim. Ama şimdi aynı zamanda bağları yeniden inşa eden, hikayesini ortaya çıkaran ve onu onuruyla yeniden yazan adamım. Isabella benim dayanağım olmaya devam ediyor, evim. Son zamanlarda evlat edinme hakkında konuşmaya başladık. Bir boşluk hissettiğimiz için değil ama şimdi birini başından beri sevmek için bolca yerimiz olduğu için olması gerektiği gibi. Alexander, Kuzeydoğu'daki stratejik bir üsse transfer edildi. Saygı görüyor, yetenekli ve bana her hafta haberleri anlatmak için arıyor. Carol ve Edward pazar günleri sık sık evimize geliyorlar. Tatlı getiriyorlar, kanepeye oturup futbol izliyorlar. Bazen Edward sessizce bahçede bile yardım ediyor. Ama şimdi hafif bir sessizlik. Rose teyze hala aynı. Doğrudan, pratik ama sevgi dolu. Yarattığım destek merkezine Hakikat Operasyonu adını veren oydu. Açılışta basının ve ön sıralarda oturan yeni asker adaylarının huzurunda çok az konuştum. Benim adım Michael. Bana hain, korkak, firari denildi. Ama bugün buradayım demek için ki gerçek ne kadar gecikirse geciksin her zaman kazanır. Ve eğer siz de sessizlik içindeyseniz, hayır, yalnız değilsiniz. Tüm salon ayağa kalktı. Ama benim için önemli olan alkış değildi. Önemli olan sevgiye layık olduğunu kanıtlamaya çalışarak büyüyen o çocuğun artık başkalarının da buna layık olduğunu anlamalarına yardımcı olduğunu bilmekti. Kimse söylemese bile. O öğleden sonunun sonunda bir fincan sıcak kahveyle merkezin sundurmasına gittim. Edward yaklaştı, yanıma oturdu ve bir süre sessiz kaldı. Sonra bana bakmadan "Kazandın, oğlum," dedi. Gökyüzüne baktım. Berraktı, bulutsuzdu. Altın rengi ışık şehrin üzerine düşüyordu. "Hayır baba," diye yanıtladım hafif bir gülümsemeyle. Biz kazandık ve kadeh kaldırdık. Kazanılan savaşa değil, geri kazanılan gerçeğe, yeniden doğan aileye ve hayata, yeniden başlamaktan vazgeçmeyenlere inatla sunduğu tüm ikinci şanslara.